İyi akşamlar sevgili izleyicilerim. Nasılsınız dostlarım, iyi misiniz? Arkadaşlar, e, şu an ben kendim yapıyorum çekimimi. Sevgili büyüklerim, sevgili dostlarım, teyzelerim, ablalarım, merhabalar. Nasılsınız? Bir hatırınızı sorayım dedim. Ve küçük kısa bir video at- atalım dedik. Dedim. E, ben şimdi e, sevgili dostlarım, e, tavuk suyum, didiklenmiş tavuğum, nohutum var. E, tavuklu pilav yapacağım. Böyle kısa bir video atacağız e, kanalıma. Tavuklu pilavın. E, yani bugün bizim menümüzde tarhana çorbam var sevgili dostlarım. E, tavuklu pilavımı yapıyorum. E, size bugünkü Allah ne verdiyse yemeklerimi göstermek istedim kısa bir videoyla. Burada da sevgili dostlarım şeker bar, şekerpare yoğurma kabım orada. Şekerpare yapacağım. Birazdan çekimini yapacağız. Ee, oğlumla şurada cevizimiz var. Ee, malzemelerimiz böyle. Neyse onları videoda göstereyim. Ben şimdi pilavıma odaklanayım. iki su bardağı pirinci sıvı yağda tuz katarak kavuruyorum sevgili dostlarım. Herkes biliyordur zaten. <clears throat> Ben e, videoyu başlatmadan önce açmıştım. E, şimdi ben pirincimi şu bardakla ölçmüştüm. Şu bardakla. Ve tavuk suyumu da bu bardakla alıyorum. Ha, tam dolduramadık. Şöyle hemen hemen bir bardak oldu. Şimdi hem çekip hem yaptığımız için hemen hemen bir buçuk oldu. İki oldu. Herhalde bu tavuk suyu tam gelecek sevgili dostlarım. Hiç ölçmeme gerek yok. Ben bunu direkt e, dökeyim. Direkt döktüm. Biraz yağlıymış tavuğun suyu. Bu şekilde sevgili dostlarım. Tavuğun suyunu görüyor musunuz? Bayağı bir yağlıymış tavuk. Şöyle bir karıştıralım. Ondan sonra sevgili dostlarım şöyle e, nohutlarımı üstüne koyarım ya da çünkü onlar çok pişmiş, bayağı pişirmişim. Tavukları koyayım ben. Tavuklarımı ben böyle koyuyorum. Bir de o pilavın yağlı yağlı suyuyla pişiyor. Daha güzel oluyor. Ben böyle yapıyorum. Dittikten sonra, piştikten sonra üzerine koymuyorum sevgili dostlarım. Ben böyle yapıyorum pilavımı. Haşlıyorum, didiyorum. Pilavı pişirirken de böyle üstüne koyuyorum. Ocağımın altını açayım.
Evet. Biraz suyunu çekince de nohutlarımızı üstüne koyarız. Evet. Bu şekilde sevgili dostlarım, pilavımın görünüşü böyle oldu. Şöyle size şimdi göstereceğim. Bakın bu şekilde oldu. Tavuğun suyu bayağı yağlıymış. Bu da benim tarhana çorbam. Şimdi çocuklara yedireceğim. Ee, piştikten sonra da sevgili dostlarım nohutunu e, suyunu çeksin. Göz göz olsun pilavım. Göz göz olunca pişmiş demektir. Ee, piştikten sonra da nohutumu koyacağım üzerine. Demlenmeye bırakacağım. Servis yapacağım. Ağzını kapatıyorum. Sevgili dostlarım, pilavımı pişmeye bırakıyorum. Sunumda e, size görüş, e, göstereceğim. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlarım, e, kanalımı kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Beklerim kanalıma. Gelin beraber yemekler yapalım. Bu şekilde e, beklerim sizi kanalıma. E, beni severseniz, izlemek isterseniz buyurun gelin, beklerim. Burada da tatlı e, malzemelerim var. Onu da yapacağız. Şu nohutumu şöyle alayım. Bulaşık tabağımı kaldırayım sevgili dostlarım. Şurayı silelim. Temiz çalışalım. Mutfağımızda temiz çalışalım. Ee, oldu, görüşürüz sevgili dostlarım. Pilavımız pişerken e, ben de soframı hazırlayayım. Salatamın yağını limonlu edeyim. Çocuklarıma sofraya kurayım. Biz yemek yedikten sonra tatlı çekimimizi yapalım. Pilavdan sonra da tatlı videosunda, tatlımızın videosunda görüşürüz sevgili dostlarım. Ve ayrıca pilavın sunum videosunu da çekeceğim ayrıca. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Dostça kalın. Hoşça kalın.